Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, İsrail Suriye'ye saldırı başlattı. Hava savunma sistemleri devreye alındı, savaş ilanı gibi saldırılar ard ardına geldi. Değerli izleyenler, Suriye basınında yer alan haberlerde İsrail'in Suriye'nin başkenti Şam çevresinde bazı noktalara hava saldırısı düzenlediği söylendi. Suriye basınında yer alan haberlere göre İsrail Suriye'ye hava saldırısı düzenledi. İsrail'in Suriye'nin başkenti Şam çevresinde bazı noktalara hava saldırısı düzenlediği bildirildi. Hava saldırısına karşı koymak için Suriye hava savunma sistemlerinin etkinleştirildiği ifade edildi. Haberde hedef alınan noktalar ve saldırıda ölen ya da yaralanan olup olmadığına dair henüz bilgi paylaşılmadı. İsrail iç savaşın devam ettiği Suriye'de İran destekli grupların bulunduğu noktalara daha önce de çok kez hava saldırısı düzenlemiş, İran askerleri ve Suriye'nin askerlerine karşı büyük bir kayıp verecek şekilde füze saldırıları düzenlemişti. Geçtiğimiz aylarda İsrail'in yaptığı hava saldırılarında İran destekli milislerden yüzün üzerinde asker hayatını kaybetmiş, Su- Suriye askerlerinden de elli kişiye yakın asker yaşamını yitirmişti. Değerli izleyenler, Türkiye'de, Suriye'de varlığına devam ettiriyor. İsrail'in yaptığı füze saldırılarında Türk üslerinde herhangi bir zarar görülmedi. Yakınlarına dahi füze düşmedi. Kıymetli takipçilerimiz, yıllardır İsrail, Amerika ve İran arasında büyük bir savaş var. Devam eden soğuk savaşta başka ülkelerde etkileniyor. Suriye topraklarında devam eden iç savaşta İsrail bunu sebep göstererek ve fırsat bilerek İran'ın kurduğu üslere karşı saldırılar düzenliyor.